Merhaba arkadaşlar. Bugün Unity derslerimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ee, bildiğiniz gibi benim mikrofondan cızırtı çıkıyordu. Şu anda hala çıkıyor, duyuyorsunuz. Ee, bu mikrofonu bir haftaya değiştireceğim ben. iki üç gün olabilir. Ee, işte değiştirene kadar bu son videomuz olacak. Bir şey göstereceğim şimdi. Bu bazen vurduğumuzda içim, içinden geçmiyor. Bakın bazen vurduğumuzda içinden geçmiyor, fark ettiyseniz. Amına koyayım, bazen geçmiyordu. Bu niye böyle oldu şimdi? Heh. İşte benim beceriksizimdir belki de. Şöyle yapacağız. Mermide X-Trigger'ı işaretlemeyelim. Bu box collider'ın zaten X-Trigger'ı var. Bakın. Tamam, şimdi mermi doldurmayı yapacağız. Nasıl yapabiliriz? Kodlara gelip şey yapıyoruz. Buradan bir tane JavaScript ismini doldurma. Dondurma değil, doldurma. Ee, var. Ne ismimi yazdım ki? Var mermi int. Statik yapacağız. Var toplam mermi int. Mermi kaç olacak burada? Mermi otuz. otuz eşit dedik. G U I box'ı alıyoruz şuradakine. Var yazı G U I style. Şu G U I box'a function on G U I. Discord'dan çıktı herhalde birisi, evet. On G U I şöyle yapıyoruz. Mermi nokta to string to string artı artı toplam mermi nokta to string. Bu doldurma kodunu karakterimize atıyoruz. Toplam mermiyi yüz yirmi giriyoruz. Yazıyı ayarlayalım. Text color beyaz. Font size elli beş. Ee, bu upper left bold yapalım. Şunu da ayarlayalım. bir nokta üç elli beş. Height'i yüksekliği aş-, aşağı tarafta solda gözüksün yani.
Ha siktir. Ne yazdı öyle lan? Vay amına koyayım. Mermi nokta to string artı. Vay amına koyayım, ilk defa görüyorum, bir dakika. Ne diyor? Ha, ha, şunu yapacağız. Compiler generated doldurma only scalable. Hayda. S S yazıyor, tamam. Mermi nokta to string. Ha, tamam, mermi nokta to string'i de yazdı. Artı, bir de artı. Toplam mermi nokta to string. Bunu da yazdırması lazım. Evet, otuzda yüz yirmi. Arasına şunu koymadık. Nereye gitti ya? Ha. Şunu koyalım arasına. otuzda yüz yirmi gördüğünüz gibi şimdi vuruyoruz ya. Şöyle olması gerekiyor. Merhaba kodundan değil, silah kodundan şarjör değil, doldurma nokta mermi. Sonra şuradaki doldurma nokta mermi kodunu alıp şöyle atıyoruz. Yapışıyoruz şarjör yerine. Şarjörü silebiliriz buradan. Ee, şimdi bakın. Vuruyorum. Bir mermi bitti. Eksi bir. Eksi bir olmaması için ne yapıyoruz? Büyük eşittir bir yapıyoruz. Bir de bakın, ileri kodunu ben değiştirdim, onu söylemeyi unuttum. Rect üç forward yerine, e, şunları yazdım. X ekseni, Y ekseni, bir de Z ekseni. Ama bunu kendiniz bulacaksınız. Kendiniz bulacaksınız dedim. Mesela bunu sıfır nokta beş yapsam, şunu sıfır yapsam, e, şöyle olacak. Sağ tarafa doğru gidecek. Bakın gördüğünüz gibi. Siz ayarlardan hemen buradan deneyip deneyip ileri gitmesi için şunu yapacaksınız. Hangisi oluyorsa X ya da Z olur zaten.
Çok şey gidiyor ama, değil mi? Ee, bir de şu merminin boyutunu biraz küçültelim. Böyle mermi mi olur ya? Şöyle yaparsak apply. Bu da küçük mü oldu? Biraz daha büyütebiliriz. Apply yapalım, tamam. Şimdi doldurma kodu nasıl yapacağız? Ee, nerede doldurma? If get input yazacağız. If input get key key code r ne yapıyor? Toplam mermiyi verdik mi biz buradan? Toplam mermiyi yüz yirmi yapmışız. Kodun içinden de değiştirebiliriz. Kodun içinden değiştirirsek buradan değiştirdiğimiz buradan değiştirdiğimiz olmayacak. Ee, kodun içinden yapmayalım şu anlık. Şimdi R'ye basarsa ne olsun? R'ye basarsa ve diyelim ve e, mermi küçük eşittir otuzdansa değil yirmi dokuzdansa olsun. yirmi dokuzdan küçükse şey değiştirsin ya da yirmi dokuz eşitse ne yapsın? Mermi eşittir mermi eşittir otuz ve dur, onu nasıl yaptıracağız şimdi? Eşittir. Ha şu. Ee, bir dakika düşünüyorum şimdi. on beş ise on beş azalacak. Nasıl? Mermi eşittir. Toplam mermi eksi eşittir. Mermi eksi mermi. Yok. Şöyle toplam mermi eş-, eksi eşittir mermi, işte bu. R'ye bastı bir şey olmuyor. yirmi üç bakın. Onda otuz yedi. Vuruyorum.
Ee, ha. Yok öyle olmaz. Öyle olmaz. Şey yapacağız. Bir dakika düşüneyim, ben geleyim. Geldim arkadaşlar. Şöyle yaptım. Şimdi doldur mermi diye bir şey var. Şu an buna gerek yok. Kodumuz böyle. Toplam mermi eksi eşittir otuz eksi mermi yaptım. Bizim normal mermimiz zaten, e, otuzdu ya. En fazla otuz mermi olacak. otuz eksi mermi. otuzdan bir de mermiyi çıkaracağız. Bakın. beş gitmesi lazım. yüz on beş kaldı. iki gitmesi lazım. yüz on üç. üç gitmesi lazım. yüz. on gitmesi lazım. otuz gitmesi lazım. yetmiş. Böyle. Aynen böyle. sıfır kaldığında da otomatik doldurması için şöyle yapacağız. If if mermi küçük eşittir sıfırdansa, e, var. Yine bir tane fon-, fonksiyon oluşturalım. Fonksiyon mermi sistem. Şunu şöyle atarsak, buna da mermi sistem yazarsak, fonksiyon içinde şimdi bu, e, daha demin yazdığımız kodlar hala çalışmıyor. Bu ilk halini herhalde alıyor. Mesela bunu yirmi beş yaparsak fonksiyon şu anda yine çalışmıyor. Ay amına koyayım o fonksiyonun ben. O zaman şöyle yapacağız. Şunu kopyalayalım bir. Buraya niye attık? Ha şu. Bu daha deminki gibi işte toplam mermi. Şu ikisini yani şuraya geçiriyoruz. Şimdi otomatik olacak. Evet. Bunun için bir zaman süresi gerekiyor değiştirmek için. Ongu'ya G U I box alıyoruz. Şuradan şimdi şeyleri siliyoruz. Şöyle. Tamam. Dolduruyor.
Şarjör değiştiriliyor. Tam ortasına getirelim. iki buçuk, iki nokta altı yapalım. Ee, var süre float süre eşittir bir. Doldurma süresi bir buçuk saniye olsun. Bir buçuk, ee, değil mi? Yani öyle olsun. Update. Süre eşittir bir buçuk ya. İlk başta süreyi sıfırdan başlatalım. Ee, R'ye basarsa ne yapsın? R'ye basarsa süre eşittir bir buçuk olsun. If süre büyük sıfırdansa, süre sıfırdan büyükse şunları yapsın. Şuradaki kodu da şöyle yaparız. Sonra sıfırdan büyükse süre eksi eşittir time nokta delta time. Bakın şimdi. O direkt çıkıyor. Şunu şöyle yapmamız gerekiyor. If süre neydi? Hayda, büyük sıfırdansa. Büyük eşittir değil aslında. Büyük şu sıfır değil de bir yapmamız gerekiyor. Sıfır. R'ye bassa bir şey olmuyor. Şöyle bir buçuk. Ya şöyle. Bir dakika şimdi. Süre sıfır ya. bir nokta iki. Şu an durdu, tekrar sıfır nokta dokuz. sıfır nokta doksan sekiz. Bunu sıfır yapıyoruz. Bunu da sıfır yapıyoruz. sıfır yapıyoruz. Direkt olmasın. Süre küçüktür yapacağız ya. Biz niye bunu böyle yaptık? Süre büyük sıfırdansa süre eksi eşittir time nokta delta time. Süre küçük sıfırdansa şunları al. Burada varmış zaten. Tamam.
Şu an bastığımızda sürekli doluyor. Niye doluyor? Çünkü süreyi süreyi ne yaptık? Sıfırdan yaptık. Nasıl başlatıyoruz? Sıfırla başlatıyoruz. Süreyi üç ile başlatmamız gerekiyor. Şarjör değiştir ekran çıkacak. Evet, bakın. Sonra tekrar üçe eşitlememiz gerekiyor. Eşittir üç. Şöyle yaparsak sürekli kendi yeniliyor mu bu? Aynen. Bu niye böyle bir şey yaptı? Şimdi ba- baştan bakalım kodlarımıza. Süre eşittir üç. Evet. R'ye basarsak mermi küçük yirmi dokuzdansa süre bir buçuk. Bir buçuk iki yapalım. Bunu şöyle yapabiliriz. If R'ye bastık ya, bir de if mermi küçük yazamıyorum. Mermi küçük eşittir sıfırsa. Mermi küçük eşittir sıfırsa. Süre büyük sıfırdansa. Yok, bu öyle olmaz ki. Süre, şunu bir silelim. Süre küçüktür sıfırsa diyor. Süreyi üçe eşitle. Tamam. Süre eşittir iki ise süreyi iki yap. Bu kodu niye yapamadım ben ya? Kafam çok karışık arkadaşlar, kusura bakmayın.
Beklemesini yapamadım. Bunu ayık kafayla bakmam gerekiyor. Şu an harbiden uykusuzum. Tüm gece yatmadım. Mal mal şeyler yaptım. Bunun başta inci sözlükle takılmak geliyor. <laughs> Ee, şimdi şunları silelim o zaman. Bunu daha sonraki derste gösteririm. Öyle yapma, yapayım ki C T R L Z'ye basarak geri alıyorum ben. Nerede kaldığını unuttum çünkü. Şuydu. Tamam, şu şarjör değiştiriliyor da. Aşağı şey ekledim bari. İnci sözlük için dersler ekleyeyim de bir havamız olsun. Kaç? iki nokta bunda iki yapalım. Yazı iki. bir nokta dokuz. Bundan sonrasını şey yapmak zorunda değilsiniz. Ee, tekrar etmek. Yani şu nu yazı ikide değiştirelim. Arkadaşlar bu derslik bu kadar olsun. Evet, bu derslik bu kadar olsun. Önümüzdeki derse ne yapayım? Yani yapacağız yani. Yapay zeka yapacağız. Ateş sistemi yaptık. Biz bu karaktere can vermedik kendi karakterimize. Can barı yapacağız. Ee, başka neler yapacağım aklıma gelmiyor. Can barı. Bakayım. Düşünürüm. Düşüneyim. İçine girebiliyoruz biz bunun. İçinden geç. Arkadaşlar bu derslik bu kadar. Hepinize iyi günler. Yarım saat olmuştur video. Tamam, bu güzel oldu böyle. Ee, düşünüyorum da bilgi de veremiyorum. Şu an iki üç gün var yeni video çekmem için. Videonun başında söylediğim gibi kulaklık alacağım. Siz, e, entry girin. Başlık açacağım. Entry girin, ne yapayım?